Tekrar merhaba. Bir önceki videoda sözcüklerin gerçek, yan, mecaz ve terim anlamlarını ele almıştık. Bu videoda ise sözcüklerden hangilerinin somut, hangilerinin soyut anlam taşıdığını anlatacağız. Daha sonra da somutlaştırma ve soyutlaştırma kavramları üzerinde duracağız.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu videonun ilk konusu somut anlam. Şimdi bir örnek cümle verelim. Dışarıda yine rüzgar esiyor. Cümlesindeki rüzgar sözcüğüyle başlayalım. Rüzgarın estiğini ağaçların sallanmasıyla görebiliriz. Eğer dışarıdaysak rüzgarın estiğini tenimizle de hissedebiliriz. Fotoğraftaki kediyi görebiliyoruz. İşte somut anlam bu iki örnek cümlede karşımıza çıkıyor. Görme, duyma, tat, dokunma ve koku alma duyularımızdan, yani beş duyumuzdan biri veya birkaçıyla algıladığımız kavramları ifade eden sözcükler somut anlam taşımaktadır. Tıpkı rüzgar ve kedi gibi. Rüzgarı ve kediyi duyu organlarımızla algılayabildiğimiz için somut anlam taşımaktadır. Şimdi somut anlamlı sözcüklere yeni örnekler verelim. Kum, görme duyumuzla görebildiğimiz için somut anlamlıdır. Işık, yine görebildiğimiz için somuttur. Gök gürültüsü, duyabildiğimiz bir olay olduğu için somut anlamlıdır. Sıcak, dokunma duyumuzla algılayabildiğimiz için somut anlamlı bir sözcüktür. Vızıltı, müzik ve ses sözcükleri ise işitme duyumuzla algıladığımız somut sözcüklere birer örnektir. Nemli ve sert sözcükleri de dokunma duyumuzla algıladığımız somut sözcüklerdir. Tatlı, ekşi ve lezzetli kavramlarını ise tat alma duyumuzla algılarız. Kokulu sözcüğü ise burnumuzla algılandığı için somut bir kavramdır. Sevgili gençler, sanıyorum somut anlam kavramını anladınız. Beş duyu organımızla algılayabildiğimiz kavramları ifade eden sözcükler somut anlamlıdır. Bu kavramın zıddı ise soyut anlamlı sözcüklerdi. Duyu organlarımızla algılayamadığımız fakat kavramsal olarak aklımızın varsaydığı ya da duyguları ve metafizik kavramları ifade eden sözcüklerdir. Örneğin, cesaret kavramı soyut anlamlı bir sözcüktür. Hiçbir organımızla cesaret kavramını algılayamayız, birisinin cesaretini ölçemeyiz.
Aşk ve sevgi sözcükleri de soyuttur. Çünkü beş duyumuzla bunları bilemeyiz. Hisler kalbinizi belki etkiler ama bildiğiniz gibi kalp beş duyu organından birisi değildir. Aşk ve sevginin zıttı olan nefret de soyut anlamlı bir sözcüktür. Soyut anlamlı sözcüklere başka örnekler verelim. Özlemek, dert, mutluluk, hayal, ümit, evlilik. Burada birbiriyle ilişkili iki kavramdan da örnek verelim. Beyin, görülebildiği için somuttur. Fakat akıl soyut anlam taşımaktadır. Bir beyne baktığımızda beyni görebiliriz. Aklı ise görmemiz veya hissetmemiz mümkün değildir. Metafizik kavramları da soyut kabul edilir. Tevekkül, hikmet ve şeytan kavramlarını soyut kavramlara örnek gösterebiliriz. Şimdi gençler, somut ve soyut kavramlarını artık biliyoruz. Sizlere yeni ve kaliteli videolar hazırlayabilmemiz için kanalımıza abone olalım, hedef yüz bin abone. Videoyu arkadaşlarımızla paylaşarak tavsiye edelim ve beğenelim. Sıra somutlama kavramını öğrenmeye geldi. Bazen soyut kavramlar cümle içinde somut anlamda kullanılabilmektedir. Soyut kavramların somut anlamlı hale dönüştürülmesine somutlama denir. Bu anlatım yönteminde amaç, soyut kavramları anlaşılır duruma getirmek, anlamı güçlendirmektir. Örnek cümlemize bakalım. Çalışkanlar hayatta her zaman başarılıdır. Çalışkan sözcüğü tek başına soyut bir kavramdır. Ancak örnek cümlemizde bu sözcük çalışkan insanlar yerine kullanılmıştır. İnsan sözcüğü de somut bir kavram olduğuna göre çalışkan sözcüğü soyut anlamlıyken örnek cümlemizde somut hale getirilmiştir. Başka deyişle somutlama yapılmıştır. Hasretin geceleri gözlerime çöken ağır bir sis oldu. Bu cümlede ise soyut bir kavram olan hasret, somut anlamlı bir sözcük olan sise benzetilerek somutlaştırılmıştır. Duyut anlamlıyken örnek cümlemizde somut hale getirilmiştir. Başka deyişle somutlama yapılmıştır. Bu videomuzun son konusu ise soyutlama. Soyutlama, somut kavramların soyut anlamlı ifadelere dönüştürülmesidir. Bu bakımdan somutlamanın zıddıdır. Kalbin taş olmuş, hiçbir şey hissetmiyorsun. Bu cümlede somut bir kavram olan taş, soyut bir kavram olan duygusuz, hissetmeyen anlamında kullanılmış. Yani soyutlama yapılmış.
Çok şanslı. Eşi tıpkı bir kuzu. Yine burada kuzu sözcüğü soyut bir kavram olan uysal anlamında kullanılmıştır. Son örnek, yanlış arkadaş yüzünden yoldan çıktı. Cümlesinde yol sözcüğü soyut kavram olan doğruluk anlamında kullanılmıştır. Yoldan çıkmak, doğruluktan ayrılmak anlamını taşır. Yine soyutlama yapılmıştır. Videodaki konuları birlikte tekrarlayalım. Beş duyumuzdan biri veya birkaçıyla algıladığımız kavramları ifade eden sözcükler somut anlam taşımaktadır. Duyu organlarımızla algılayamadığımız fakat kavramsal olarak aklımızın varsaydığı ya da duyguları ve metafizik kavramları ifade eden sözcükler soyut anlamlıdır. Soyut kavramların somut anlamlı hale dönüştürülmesine somutlama denir. Bu anlatım yönteminde amaç, soyut kavramları anlaşılır duruma getirmek, anlamı güçlendirmektir. Soyutlama ise somut kavramların soyut anlamlı ifadelere dönüştürülmesidir. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Videodan dostlarınızın da haberdar olmasını sağlayın.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.